Çok şey değil zaten, çok belli olmuyor. Şimdi kadın kanserleri olarak baktığımızda en sık gördüğümüz toplum içinde ve tüm dünyada ve ülkemizde meme kanseri geliyor. Yaklaşık yüz binde elli beş oranında. Bunu oranlarsak sekiz kadında bir meme kanseri görünme riski artıyor. Bunun dışında ilk ona giren kadın kanserleri arasında rahim kanseri, rahim duvarı kanseri dediğimiz endometrium kanseri ve dokuzuncu sırada da serviks dediğimiz rahim ağzı kanseri yer almakta. Tüm dünyayla paralel oranlara sahibiz ama bu kanserler hakkında bir takım tarama programlarımız var ve bunların etkin kullanılmasıyla birlikte biz bu kanser oranlarımızı yavaş yavaş aşağıya çekmeye başladık.
Serviste yatan hastamızın sonuçlarını değerlendirelim.
Şimdi rahim ağzı kanserinin en önemli etkeni H P V dediğimiz human papilloma virüsü adı verilen bir virüs. Yani aslında cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyona bağlı olarak ortaya çıkıyor. Bunun taramasında kullandığımız basit bir H P V testi, simir testiyle birlikte yapılan test e, oldukça güvenilirliğe sahip ve biz e, yıllardır bu tarama testini kullanıyoruz. Hem KETEM merkezlerinde hem aile hekimliklerinde. Hatta bizim kliniğimizde de biz bunu müdürlüğün onayıyla birlikte uyguluyoruz ve çok erken dönemde, daha virüs vücuda yerleştiği dönemde bunun tanısını koyup tedavi etme şansımız var ve biz artık eskiden en ölümcül, en sık görülen kanser tiplerinden biriyken rahim ağzı kanseri, günümüzde artık bunu dokuzuncu sıraya çekebildik. Bu da bu modern tıbbın ve tarama testlerinin başarısını gösteriyor. O yüzden de çok mutluyuz.
Sonuçlarımız gayet güzel. Hastamızı herhalde yarın
Şimdi e, çağımızda aslında kanserlerin büyük bir kısmı önlenebilir kanserler arasında. E, obezite biliyorsunuz çağımızın en büyük problemlerinden birisi ve kadın kanserlerinin büyük bir kısmı zaten obeziteyle ilişkili. Bunlardan en önemlisi meme kanseri, rahim yumurtalık kanserleri, gastrointestinal sistem kanserleri gibi kanserler çok ciddi e, oranda obeziteye bağlı olduğu tespit edilmiş ve buna bağlı olarak da obezitenin biz önüne geçtiğimiz sürece bu kanserleri önleyebiliyoruz. Meme kanseri için tarama testleri kırk yaşından sonra başlayan iki yılda bir mamografi ve kendi kendine meme muayenesi. Aslında her kadının kendi kendine meme muayenesini öğrenmesi ve düzenli olarak bunu kendine uygulaması çok önemli. Bunun dışında biz biliyoruz ki ailevi risk faktörleri var. Ailemizde kanser varsa özellikle anne, teyze, kız kardeş gibi kanser oranı artıyor ama artık biz Hiçbir risk faktörü olmadan da bu kanserleri gördüğümüz için mühim olan bir kadının kendi bedenini tanıması ve kendi bedenindeki değişiklikleri fark ederek zamanında bunun için hekime başvurması. Ve artık biz oranlara baktığımızda meme kanserinin zaten büyük bir kısmını erken evrede yakalıyoruz. Erken evre demek cerrahiyle kolay bir şekilde tedavi edilebilme, hatta radyoterapi, kemoterapi aşamalarının bile çok kısa sürmesi ve çok iyi yanıt alması anlamına geliyor. O yüzden bizim için çok kıymetli.
üç ay içinde COVID enfeksiyonu geçirmiş. D-dimer yüksek COVID enfeksiyonu.
Nedense kadın kanserlerinin taraması konusunda kadınlarımızın bir ön yargısı var. Aile hekimleri aradığında gitmek istememek, bundan çekinmek, ya hast, kanser olduğum ortaya çıkarsa tanı alırsam diye bir korkuları var. Kanserden korkmamak lazım. Erken tanı çok önemli. Yani erken tanı konulduktan sonra tedavi olma şansı çok yüksek ve artık biz kadın kanserlerinde özellikle meme, rahim ağzı ve endometrium kanserinde erken tanı koyarak çoğu hastaların yaşam sürelerini uzatabiliyoruz. O yüzden kendi kendine muayene çok önemli, tarama testleri çok önemli ve düzenli jinekolojik kontrollere gelmeleri çok çok önemli.
Bunda kurutursan antiseptik etkisi vardır. O yüzden enfeksiyon riskini azaltır.
Bizim hastanemiz onkoloji merkezi olarak bölgede e, hizmet veren ve tek referans merkez. Tüm Doğu Karadeniz bölgesindeki tüm onkolojik vakaların hem cerrahisi hem medikal tedavisi hem radyoterapi e, aşamasındaki tedavi e, kısmı multidisipliner olarak yürütülmekte. Bu konuda e, oldukça iddialıyız. E, Çok da güzel sonuçlar alıyoruz. Onkoloji ekibiyle birlikte çalışıyoruz. Bunun dışında rahim ağzı kanseri, H P V taramaları yapılan hastalar için de referans merkeziz. Hem bunların takiplerinde hem de kolposkopi dediğimiz yöntemlerle izlemleri konusunda da biz aktif olarak rol oynuyoruz ve bu şekilde hastalara faydalı olmaya çalışıyoruz.